Yaratmadan önce yaratacağı her şey onun ilminde, onun ilmindedir. Nereye kadar? Ta ki kıyamet kopuncaya kadar. Ne demek yani? Yani şu demektir. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa Allah Celle Celaluhu hepsi ilmindedir ve hepsini yaratmıştır. Hepsini yaratmıştır. Yani yaratılmış ne varsa yaratmadan önce biliyor. Ondan sonra rızklarını, ecellerini, fiillerini, amellerini, işte hareketlerini, gizlediklerini, açığa vurduklarını, kiminki cennet ehli, kimin de cehennem ehli olduğunu biliyor. Biliyor. Ve levh-i mahfuzda yazdığını biz iman ediyoruz. Dolayısıyla işte bu Allah'ın ilmidir. El-ilmu. Tamam mı? El-ilm. Yani göklerde ve yerde zerre miktarı bile olsa hiçbir şey onun ilminden kaçmaz. Ama kadercilikte aşırı gidenler bu kaderiye Allah'ın ilmini inkar ediyor. <laughs> Ayette ve huve alimun hakim. Ve huve alimun bizatis sudur. Ve huve bikulli şeyin alim. Ve huve bikulli şeyin kadir. Birçok ayetine rağmen onlar yok diyor. Allah bu tür şeyleri bilemez diyor. Bilemez. Evet. El ilmu bir el ilim. İkincisi, bu dört mertebeden birisi ilim. İkincisi el kitabe. Burada müellif rahmetullah diyor ki ketebe ma yahluku ma kâne ve ma yekûn ila yevmil kıyameti fil levhil mahfuz diyor. Ketebe ma kâne ve ma yekûn ila yevmil kıyameti fil levhil mahfuz diyor. Allah Celle Celaluhu kıyamet gününde olmuş olacak her şeyi yaratmadan önce levh-i mahfuzda yazdığına iman ediyoruz. Ve burada Yüce Rabbimizin mahlukatın kaderlerini ezelden bildiği